Ülkemizde en çok rağbet gören janra komedidir. İster televizyon, ister sinemada, ister de tiyatroda. Komedi hep en çok getirisi olan ana akımın sevdiği iştir. Bunun başlıca sebebi de türün prodüksiyonunun ucuz olmasıdır. Ama maalesef yapımcılar bu ucuzluğu eserlerin kalitesine de bulaştırdığı için son 10 senede çıkan yüzlerce eserin arasında eli yüzü düzgün olanlar birkaç tanedir. O yüzden bu videoda size Beyaz Futbol programının ülkemizin neden en iyi komedi programı, hatta dünya çapında bile iyi bir iş olduğunu anlatacağım. Bahsettiğim kısım 2014-2016 arasıdır. Özellikle de 2015 senesi. Ama gelin siz de şöyle komedinin en başına gidelim ki bahsedeceğim noktaları daha kolay anlayabilirsiniz.
Cahil Ertem!
Deli misin sen?
Ben Aziz Bey'i hiç kastediyorum. Aziz Yıldırım'ı kasteder miyim?
Forumlara göre komedi şu şekildedir. Karakter komedisi, tek kişinin ön planda olduğu türdür. Type komedisi, kendini tekrarlayan oturmuş karakter tiplerinin bulunduğu türdür. Maske, hareketleri veya kostümlerinden tanınırlar. Durum komedisi, sitcomların babası ve sanırım en çok bilinen komedi türüdür. Olaylar, karakterler ve gelişmeler sonucu ortaya çıkan komedidir. Bunların alt türevleri de burleske, farse, posse tür oyunları gibidir. Ama hemen bir tarihsel gelişmeye bakalım. Komedi antik Yunanistan'da oluşmuş bir drama türüdür. Drama deyince negatif algılamayın. Aslında drama öykü hikaye tarzında bir iştir. Bu hikayenin de çift yüzü vardır. Biri komedi, biri trajedi. Hani şu bir ağlayan bir gülen surat biliyorsun, yıllardır görüyorsun. Trajikomedi ve bundan doğmuş dramedi de vardır. Ama konumuz değiller. Gördüğünüz üzere düz bir hikayenin güldürülüsüdür yani antik Yunan komedisi. 18. yüzyılda çeşitli türevlere bölünmüş. Antik Yunanların komedisinde en önemli noktalar toplumsal ve siyasal durumları iğneleyici şekilde eleştirmesi. Hatta dönemin gerçek insanlarını tiye alıp gönderme yapması. Biraz bugünün satirik ve kara mizahından uzaktan büyük babası gibidir yani. Diğer bir komedi türü de Roma komedisidir. Burada siyasal konular yoktur. Öyküleme de çok basit. Daha çok durum komedisi ve absürt komedisine benzer bir iş vardır burada. Abartı kullanılır. Bugünün İngiliz humoru diye de bilinir. Alakasız bir şey çok abartılı şekilde, hatta heroik bir biçimde anlatılır. Böylelikle ironik bir durum oluşur. Örneğin Theokritos'un iki çoban arasında geçen konuşmaları yazdığı satırlar. Bu ikisi çoban oldukları halde heroik bir şekilde sanki savaş kahramanları gibiylermiş gibi konuşurlar. Hemen öne saralım. Orta çağda gelişmeler fazla değildir. Komedi sokaklara inmiştir. Halk tiyatroları vardır. Daha temel ve basit işler ele alınır. Yeni çağda ise işler değişir. Fransız Rönesansı'ndan sonra antik Yunan komedisi yeniden hatırlanır. Özellikle de Aristoteles. Siyasal konular, toplumsal eleştiriler elbette Rönesans toplumu için daha ilgi çekici bir hal almaya başlar. Shakespeare ve diğerlerinin oyunları daha çok orta çağ stilindedir. Komedi ve trajedi arasında net bir çizgi yoktur yani. Bu sıralarda İspanya'da da komedi gelişir. Özellikle Tirso de Molina ile. Yanlış anlamalar, entrikalar, kafa karışıklıkları, yasak aşk ve maskelerle aldatma o dönemin komedilerinin ana araçları haline gelmişlerdir. İtalya'da da Commedia dell'arte oluşmuştu. Bu türün özelliği spontane olmasıydı. Öykünün önemi yoktu. Bu İtalyan türü en çok stereotip kullanırdı. Dottore, Pantalone, Capitano ve Zanni. Ana karakter Zanni o dönemler köyden şehirlere göçen cahil çiftçilerden esinlenmeydi. Aslında Şaban'ın manevi babası gibi düşünün. Zaten stereotipler komedide inanılmaz önemlidir. Bunu unutmayın çünkü birazdan buraya geri geleceğiz. Komedi türlerinin komikliği olay örgüsünde değildi. Ana karakterin yanlış hareketlerinden kaynaklanıyordu. Yere düşme veya şapkayı yanlış takma gibi. Slapstick doğmuştu yani. Commedia dell'arte Avrupa tiyatrosunu derinden etkiledi. Giorgio Strehler, Dario Fo'dan Bertolt Brecht'e kadar. Bu türlerin yanında alt kesime hitap eden groteskler oluşmuştu. Egzotik veya kırsal ögeler bulunduran oyunlara groteske deniyordu. Molière'in komedileri veya Jean Baptiste Lully'nin baletlerinde yer alan Türkler gibi mesela. 19. yüzyılda ise spontane ve durum komedileri çok popülerdi. Bunun en iyi temsilcisi de Farce'ydi. Genelde yanlış anlaşılmalar ve abartmayla güldürüyor amaçlardı. Hatta Almanların bu türün müziklisi olan Posse türü en çok rağbet gören oyunlarındandı. Ama bizim için önemli olan avantgardın komediyi nasıl geliştirdiği ve bunun sonuçları. Patlama 1896 yılında Paris'te yaşandı. Ubu Roi oyununda Papa karakteri geğirerek merde dedi, yani bok. Bu tarihe kadar oyunlarda yer alan bienséance görgü kuralı artık yıkılmıştı. Ardından George Bernard Shaw'un tüm Avrupa'da hiciv, ironi ve kara mizahı yeniden canlandırdı. Avantgardın öncelik ettiği Dadaizm, ki ülkemizde bu hareketin en büyük fanı Okan Bayülgen'dir, Birinci Dünya Savaşı'nda sürrealizme yol açtı. Dadaizm her türlü mantık ve estetiği reddediyordu. Bunun yerine saçma, mantıksızlık ve burjuva karşıtı protestoyu kullanıyordu. Dadaizm'den etkilenen sürrealizm sadece edebiyatta değil, müzik, tiyatro ve elbette komedide de vardı. Sürreal mizah, yani gerçeküstü mizah, yani absürt komedi. Ve evet, beyaz futbola geldik. Çok yorucu olmadı değil mi? Gerçeküstü mizahın yapıları, tuhaf, yan yana gelmeleri, uyumsuzluğu, ardışık olmayanları, mantıksız veya saçma durumları ve anlamsız ifadeleri içerir. Beyaz futbol bir program değil, absürt tiyatrodur. Oyunlar büyük ölçüde varoşçuluk fikirlerine odaklanır ve insan varoluşunun anlam ve amaçtan yoksun olması ve iletişimin kopması durumunda ne olduğunu ifade eder. Oyunların yarısı tipik olarak yuvarlak bir şekildir ve bitiş noktası başlangıç noktasıyla aynıdır. Tıpkı beyaz futboldaki masa ve masa etrafında işleyen konular gibi. Mantıksal yapı ve argüman konuşmaya ve nihai sonuca, yani sessizliğe yol açar. Bu grup içindeki oyunlar mantıksal eylemlere, gerçekçi olaylara veya geleneksel karakter gelişimine odaklanmadıkları için saçmadır. Bunun yerine ne kadar mantıksız olursa olsun herhangi bir olaya maruz kalan anlaşılmaz bir dünyada hapsolmuş insanlara odaklanırlar. Anlaşılmazlık teması anlamlı insan bağlantıları oluşturmak için dilin yetersizliği ile birleşir. Absürtist dramadaki karakterler anlaşılmaz bir evrende kaybolur ve yüzer. Ve bu yaklaşımlar yetersiz olduğu için akılcı aygıt ve söylemsel düşünceyi terk ederler. Çoğu karakter yalnızca klişe konuşan, rutinlere sıkışmış otomatlar olarak görünürler. Karakterler Commedia dell'arte'de olduğu gibi sıklıkla klişeleşmiş, arketipsel veya düz karakter türleridir. Birçok absürtist oyunun konusu birbirine bağlı çiftler halinde karakterlerden oluşur. Genellikle ya iki erkek ya da bir erkek ve bir kadından oluşur. İki karakter aşağı yukarı eşit olabilir veya gönülsüz bir karşılıklı bağımlılığa sahip olabilir. Saçma dil konusundaki ününe rağmen absürtist oyunlardaki diyalogların çoğu doğalcıdır. Karakterlerin anlamsız dile veya klişelere başvurdukları anlar, kelimelerin gösterme işlevini yitirmiş gibi göründüğü ve böylece karakterler arasında yanlış anlaşılmalara yol açtığı anlardır. Absürt tiyatrosunu bu olay çok farklı kılar. Dil sıklıkla belirli bir fonetik, ritmik, neredeyse müzikal nitelik kazanır ve geniş bir yelpazede komik oyunbazlığa yol açar. Beyaz futbolun en temel absürt ögesi sanırım futbol programı olduğunu iddia etmesi. Ama futbol dışında her şeyi konuşması. Birinci katman bu ve sırf bu olay bile size durup dururken güldürür. Ama beyaz futbolu çok iyi yapan bir diğer noktada birkaç türü birden birleştirmesidir. Bu absürtizmin yanında Commedia dell'arte'de olduğu gibi stereotip kullanırlar. Ertem Şener moderatördür. Kurumsal kalmaya çalışır ve bunca absürt olayın arasında futbol konuşmaya çalışır. Ertem'i triggerlayan en önemli etken de Rasim'dir, programın palyaçosu. Yanlış anlaşılmasın, palyaço bir hakaret değildir. Aksine sanatsal bir stereotiptir. Bugün bildiğiniz makyajlı ve kostümlü palyaço değildir yani. Palyaçonun amacı saçma, absürt ve geri kalmış gibi davranarak karşısındakini provoke etmek, bir reaksiyona sebep olmaktır.
Kemal Sunal'ın Şaban karakteri palyaçodur. Sacha Baron Cohen'in Borat'ı da keza öyle. Ve beyaz futbolun bu stereotipi de Rasim Ozan'dır. Ahmet Çakar her şeye karşı olan stereotiptir. Genelde birden yükselen tiratlarıyla narsist bir stereotipi temsil eder. Özellikle Rasim'le beraber yaptıkları çıkışlarda çoğu komedi filmine taş çıkartır. Rasim Çakar'ın katalizatörüdür. Çakar'ın tam karşısı kontrası da Sinan Engin'dir. Sinan herkesle anlaşan, hoşgörülü olalım tadında takılalım tipinde biridir. Programın saf ve masum stereotipi Abdülkerim Durmaz'dır. Abdülkerim bu saflığı yine Rasim'le olan tartışmalarında yarılmaya sebep olur. Özellikle birbirlerine yaptıkları şakalar The Office'teki Dwight ve Jim arasındaki pranklere benzer. Tıpkı sitcomlar gibi karakterlerin catchphrase'leri vardır. Bakın beyler, özür dile, bağlansın, pırıl pırıl ve adam mıdır gibi kalıplar kısa zamanda herkesin hafızalarına kazınmıştır. Bunun yanında durum komedisini Türkiye'de en iyi kullananlardır bu adamlar. Bu ülkede sahnede tekstini unutsa dahi devam ettiremeyen tiyatrocular varken Beyaz Futbol aralıksız saatlerce bir olaydan diğerine atlayabilir. Yani programın kuruluşu, işleyişi yılların tiyatro oyunu gibidir. Ve işin en absürt noktası içerisindekilerin bunun farkında olmamalarıdır. Hala futbol programı yaptıklarına inanırlar. Aynı zamanda tıpkı tiyatro oyunu gibi canlıdır. Yani kurgusal bir şey yapmalarına imkan yoktur. Her şey doğaçlama işler. Slapstick ögeleri, durum komedisi ve kelime oyununa kadar her şey vardır programda. Bunun yanında işlediği konularda insanı sıkmaz. Bir aşk hikayesi, trajedi falan yoktur burada. Futbol, siyaset, tarih ve her türlü geyik muhabbet. Emin olun bu konseptte bir program Amerika'da dahi yapsan tutar.
Adam mıdır?
Bir anlatayım.
He? Şu resmi de aç.
Bu voleyci arkadaşların çektiği görüntüler.
Ertem, Caner adam mıdır? Cevap ver.
Bir şey söyleyeceğim. Küfür eden insanın efendiliği, beyefendiliği tartışılır.
Bu görüntü golden sonraki görüntü mü?
Adamlık tartışılmaz. O başka bir şey.
Bu ne?
Adam mı değil mi onu ben bilemem.
Peki Mete Kalkavan adam mıdır?
Mete Kalkavan da adamdır, Caner de adamdır ama yaptığı
Elini
Peki sana Ertem, ben şimdi canlı yayında o çocuğu desem beni buradan kovar mısın?
küfür. Bir şey söyleyeceğim. Rasim. Rasim. Ya Muazzez Abacı, Emel Sayın, Samime Sanay.
Bravo. Japon. Ertem sen nasıl bilmezsin bunu ya?
Vallahi tanımıyorum.
Bu kadar.
Vallahi tanımıyorum.
Cahil Ertem.
Oğlum manyak mısın?
Japonya'nın en ünlü şarkıcısını tanımıyorsun.
Cahil Ertem. Bu ne söylüyor?
Cahil. Bak Japon.
Bu ne söylüyor?